ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Bu görmüş olduğunuz bir atkı ya da boyunluk olarak düşünülebilecek bir şey. İpi dolayısıyla ve bu tomurcuk tomurcuk yapısıyla görenlerin hep hoşuna gidiyor ve sıcacık tutuyor gerçekten. Seçtiğiniz ip de önemli tabii ki. Yünlü bir ip seçerseniz çok güzel sıcak tutar. Karışık renkli iplerden yaparsanız eğer daha şık duruyor. Tek renk de yapılabilir tabii ki, tercih meselesi ama böyle güzel bir görüntü oluştu. Ben böyle sevdim. Şimdi bu göstermek için farklı bir ip kullanacağım. Şu anda burada bir tane yumak var. Böyle boyunu saracak kadar aslında yeterli ama daha büyük böyle atkı gibi sarksan isterseniz bir yumaktan daha fazla gerekiyor. 100 gramlık klasik bir yumak aslında. Şimdi ipte nasıl başlıyoruz göstereyim. Arkasını çevirirsem biraz daha anlaşılır olabilir. Arada zincirler var ve zincirlerin üstünde şu badem veya işte üzüm diyebileceğimiz pıtırcıklar var. Görünüşü böyle. Bu kalınlık aslında ideal ama daha da kalın yapabilirsiniz zincir sayısını arttırarak. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. İpim ve 3 numaralı tığım var. Eğer ipiniz daha ince olursa tığı da daha ince kullanmanız gerekecek. Bu kalınlıkta bir boyunluk veya atkı için 46 tane zincir şöyle çevirerek çekmeye başlıyorum ve klasik zincir çekiyorum. Normalde burada 46 tane zincir var ama ben göstermek için daha kolay olsun diye çok fazla zincir çekmedim şu anda. Zinciri çektikten sonra şöyle tığımızdaki ipi uzatıyoruz ve buradan elimizi tutarak şöyle bir ip alıp onu da elimizde yine tuttuktan sonra batırdığımız, yani şuradaki zincirin içinden şöyle iki tane tutarak ipi tekrar uzatıyoruz. Şu anda 3 tane uzatmış olduk. Tekrar alıp aynı deliğin içinden uzatıyoruz. 4. Bir tane daha aynı deliğin içine batırıp 5 kere uzatmış oluyoruz bunu ve sonrasında tekrar alıp hepsini aynı anda çekip sıkıştırıyoruz. Böyle. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Yine uzattık. Bunlar uzun olursa daha güzel olur. Yani küçük küçük şöyle şöyle olsa çok hoş olmaz. O yüzden uzatmamız gerekiyor ve yine aldık. Şuradan şu ikisini tutuyoruz.
2, tekrar 3, tekrar 4 ve 5. 5'ten sonra ne yapıyoruz? Tekrar alıyoruz, içinden geçirip kapatıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane badem, fıstık, üzüm, artık ne derseniz, genelde badem deniyor. Ondan oldu ve şimdi alıp hiç buradan çekmeden direkt şu başlangıçtaki şurada görünüyor bakın. Şuraya batırıp kapatıyoruz. Bir tane elde etmiş olduk ve buradan sonra 9 tane zincir çekiyoruz. 9 tane zincir çektikten sonra buradan da 9 tane zincir sayıyoruz ve içine batırıp kapatıyoruz. Yani eşit oldu bunlar. Tekrar burada aynı işlemi yapıyoruz, uzatıyoruz. Şu ikisinin içinden geçirip çekiyoruz. 2 oldu. Tekrar 3, 4 ve 5 kere uzattık bunu. Kapattık. Yine uzattık. Aynı şekilde 5 tane yine buradan içinden geçiriyoruz. Şöyle karşılıklı iki tanesini tutarak 2, 3, 4 ve 5 kere badem yapmış olduk ve yine kapattık. Şimdi bunu da tekrar şuraya üzerine almadan batırıp kapatıyoruz ve tekrar 9 zincir. Buradan da yine 9 tane sayıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani burada yaptığımız gibi uzatarak beşli bademlerden 2 tane birbirine tutturuyoruz. Göründüğü gibi çok eğlenceli ve basit bir model ve ipiniz kalın olduğu zaman çok güzel sıcak tutuyor. Daha ince böyle fular şeklinde de yapılabilir. Tamamen sizin zevkinize bağlı ama böyle karışık renkli ebruli iplerle bence daha güzel oluyor ama tek renkle de yapılabilir.
Şimdi ben zaten az zincir çektiğim için benim bademlerim burada bitti. Sıra sonuna geldik. Şu zincir aslında fazla oldu. O sökülebilir, problem değil. Sonda 5 tane zincir çekiyoruz. 5 zinciri çektikten sonra bunu uzatıp bu 5 zincirin ucuna bademlerden 2 tane yapıyoruz. Bir tanesini yaptım. Kapatıyorum. Tekrar ikincisini yapıyorum. Aynı öncekilerde yaptığımız gibi ikincisini yapıyorum. Bu arada kanala abone değilseniz mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bizi Instagram ve Facebook adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde içine batırıp bu son bademi de yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip geri dönmüş oldum. Buradaki 9 zincirin tam ortasına batırıyorum. Burası önemli. Tam ortasına batırdım ve uzatıp tekrar 5 tane çekerek badem oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Aynı şekilde bunu da kapatıyorum ve üstüne bir tane daha 5 tane, şöyle ikisini bir alıyorum ki açılmasın diye. Bir tane daha yapıyorum. Çok kolay, gayet de eğlenceli yapılabilecek bir model. Yine nerede olduğunuzu şaşırmayın. Burada biraz karışabiliyor. Yani yanlışlıkla şuralara falan batırırsanız hata olabiliyor. Aynı başladığımız yere tekrar batırıp kapatıyorum ve buradan sonra 9 zincirle sıra sonuna kadar devam ediyorum. 9 zincir. Yine bir sonrakinin orta noktasına batırıyorum ve sıra sonuna kadar şuraya kadar devam ediyorum. Şimdi ben sıra sonuna geldim. Yani son zincir kaldığında yine 9 zincirle orta noktasına batırmış oluyorum. Şöyle iki tane batıralım.
Buradan sonra başka zincir kalmadığı için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aynı şu sondaki yaptığım gibi uzatıyorum ve bu sonuncusunun ucuna 5 tane uzatarak yine badem yapıyorum. Üstüne bir tane daha yapıyorum. 2 tane yaptıktan sonra tekrar içinden kapatıp 5 zincir çekiyorum ve dönüşümde şuradaki 9 zincirin içine tam ortasına batırıp bu batırdığım yere de bademlerden 2 tane üst üste yapmaya devam ediyorum. Ve bundan sonra artık iş rutine gidiyor. Yani hep aynı şeyleri yapmaya başlıyoruz. Her sırada aynı sayıda badem olacak ve son sıra bitimlerinde 5 zincirle çıkıp uçlara badem yapıp döndüğümüzde yine 5 zincirle batırıyoruz. Burada yaptığım gibi 5 zincirle batırıp buraya da yine bademlerden 5 tane çekerek şöyle yapıyorum ve bunlar pofuduk pofuduk oluyor böyle, yani sıcak tutan şey bu aslında. Üstüne de yapıyorum. Gerçekten hoş görünüyor. Bunu sadece işte böyle atkı ya da fular ya da boyunluk olarak düşünmeyin. Yani modelin yapımını öğrendikten sonra bununla yelek de yapabilirsiniz, şapka da yapabilirsiniz. 9 zincirle devam ediyorum. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka deneyin ve aklınıza takılan bir soru varsa da benimle paylaşın. Burada daha fazla zincir vardı. Dediğim gibi bu 46 zincir olduğu için daha kalın. Ben göstermek için daha ince başladım. Bu şekilde devam ediyor. Yani anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ördükçe model oluşuyor ve güzelleşiyor. Bu da atkımızın veya boyunluğumuzun arkası. Arkası bu şekilde görünüyor. Zaten zincirler çok net belli oluyor. 9 tane zincirlerin tam ortasına batırıp bademleri yapıyoruz. Köşelerde tekrar söyleyeyim, 5 tane zincirle çıkıp ucuna yaptıktan sonra 5 tane zincirle tekrar dönüp oraya da badem yapıp 9 zincirle devam ediyoruz. Yani ortalarda hep 9 zincir, sadece kenarlarda 5'er tane zincirle buna devam ediyoruz. Arkası böyle ve önü de böyle pıtır pıtır görünüyor. Bundan bir yelek yaptığınızı düşünün. Ön kısmı böyle olur.
İki tane ön ve bir arkadan oluşturabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de ücretsiz olarak hemen abone olabilirsiniz. Ve bizi diğer Instagram, Facebook adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa da çekinmeden yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.